Hangi dağın ardındasın sevdiğim? Of hayal dönem dönem ağlıyorum. Bir mektup yolla ki kurban oldum. Yüzlerime sürem sürem ağlıyorum. Gidem gelem ağlıyorum. Oy dıloy çekem ağlıyorum. Ölem ölem ağlıyorum. Gidem gelem ağlıyorum. Bir mektup yolla ki kurban olduğum olduğum olduğum. Yüzlerime sürem sürem ağlıyorum. Gidem gelem ağlıyorum. Ya bir komşularda ya bir dostaysan, bir şeye üzüldün kara yastaysan, yataklara düştün ağır hastaysan, oy ben karaları giyem giyem ağlıyorum, ölem ölem ağlıyorum. Gidem gelem ağlıyorum, dıloy çekem ağlıyorum. Gidem gelem ağlıyorum. Kızıltuğ gurbet elleri yolunda, nazlı yananları düştük sonunda. Sen öldün sen neyim kaldı siladay. Oy ben, oy ben o köylerde duram duram ağlıyorum. Gidem gelem ağlıyorum, ölem ölem ağlıyorum. Varam gidem ağlıyorum. Ben özledim ayran ele yoğurdu. Anam burada değil ki beni köyde doğurdu. Hiç olmazsa yine babamın yurdu. Ben giderim, ben giderim gurbet sende eğlenmem. Bizim köyde, bizim köyde ay başı yok, kira yok. Allah! Nereye gitsem duman yok, sesi yok. Ben giderim gurbet sende eğlenmem. Kızıltuğ yatlara boyun bükerim. Çorap eder bu ömrümü sökerim. Köyde bir muhtar var kahrin çekerim. Ben giderim gurbet sende eğlenmem.